Kleopatra, Mısır'ın son Helenistik kraliçesidir ve milattan önce 69 ile 30 yılları arasında hüküm sürmüştür. Nil kraliçesi olarak da bilinen Kleopatra, Ptolemaios hanedanından gelmekteydi. Mısır'ın yönetim geleneğine göre kardeşler arasında evlilik yapılıyordu. Kleopatra genç yaşta kardeşiyle evlendi. Ancak kısa bir süre sonra kardeşiyle arasında taht kavgası başladı. Roma İmparatoru Jül Sezar ile bir ilişki yaşadı. Bu ilişki onun politik gücünü artırdı ve Sezar'ın Mısır'a geri dönmesine yardımcı oldu. Jül Sezar'ın ölümünün ardından Kleopatra Roma'dan ayrılan Marcus Antonius ile romantik bir ilişki yaşadı. Bu ilişki Roma ve Mısır arasındaki siyasi ilişkileri etkiledi. Kleopatra ve Antonius'un birleşik güçleri Roma İmparatoru Augustus tarafından milattan önce 31 yılında gerçekleşen Actium Deniz Muharebesi'nde mağlup edildi. Kleopatra, Antonius'un ölümünden sonra intihar etmeye karar verdi.